Bugün Bloxfruits'teki tüm meyveleri kötüden iyiye doğru sıralayacağız ama ondan önce kanalıma abone olmuş ve videoma like atmış olan bir dostumuza leopar meyvesi vereceğim. Tabi oyuncu adınızı da yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Hemen gelip ilk öncelikle şuradan bir videonun dışına çıkıyoruz ama şuradan bir tane meyve alabilir miyim acaba? Zioles, bir güzellik yaparsın ya. Hiç videolarda güzel meyve vermiyorsun bak. Blade verdi. Tamam, okey. Meyveleri sıralamak için şöyle bir site buldum dostlarım. Aşağıda bütün meyveler var. Hepsini tek tek sıraya sokacağız. Baba Pro iyi, fena değil, kötü ve evet en kötü meyveleri de buraya koyacağız. Bu arada bu listeye koyacağım meyveler tamamen bana göre. Oynadığım meyveler var, oynamadığım meyveler var. O yüzden yorumlara gelip kardeşim sen bunu niye bu kadar kötüye koydun demeyin lütfen. Bunlar tamamen benim tercihim. Şimdi öncelikle Roket var. Roketciğim, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? En kötü fruitlerden biri olabilir misin sence? Abi çok tatlı değil mi? Ben bunu çok kötüye koyamam ya. Abi baksana. Evet, bu kadar tatlı olduğun için seni fena değil de koymayacağım tabii ki de, kötüye koydum. En azından kötünün de kötüsü var burada. Şimdi sırada bu hangi fruit? Spin. Spin'i tabii ki de en aşağıya koyuyorum dostlarım. Bu ne böyle? Blade. Blade hiç fena meyve değil bu arada arkadaşlar. Hele hele eğer birinci dünyadaysanız en iyi meyvelerden bir tanesi birinci dünyanın. O yüzden iyiye koyuyorum. Birinci dünyadan çıkmak için kesinlikle kullanılması gereken bir tane meyve ama ben onu yere atmışım. Şey, özür dilerim. Gel buraya. Şimdi Spring var abi. Bu leş. Bunu kullanan yoktur bu arada. Bomb var. Bomb aslında eğlenceli bir meyve ama yani kullananı yok. Yine de ben birazcık eğlenmiştim bu fruit'te. O yüzden kötüye koyacağım. Smoke hiç oynamadım. Berbattır diye düşünüyorum. Bir ara bir tane videoda oynamıştım. O yüzden en kötüye koyuyorum. Sonra Spike. Spike seni de en aşağı koyabilir miyim? Teşekkürler. Berbat bir fruitsin. Flame. Flame zaten biliyorsunuz. Sıfırdan serimizdeki ilk çıkan meyve. Berbatlar ötesi bir meyve. Falcon'u hiç söylemiyorum. Falcon'u da en aşağı koyuyorum. Bu aynı aşağıdaki meyvelerin hiçbir vasfı yok. En güzel oyuncunun elinde bile güzel bir fruit olamaz bunlar arkadaşlar. Belki olabilir ama çok küçük bir ihtimalle çok iyi bir oyuncu olması lazım bunları oynayanın. Ice. Ice bence iyi bir meyve. Özellikle P V P için. Kasılmak için belki birinci dünyada çok iyi olabilir. Hem suyun üstüne falan gidiyor. Hiç fena değil arkadaşlar. İyiye koydum direkt olarak. Sand. Hmm, Sand. Tabii ki de en kötüye. Dark. <laughs> Dark da en kötüye. Şimdi bir de Diamond gelmiş. Hmm, iyiye koyuyorum. Şu anlık hatta ben Diamond kullanıyorum. P V P'de iyi olmak için bence Diamond kullanılabilir arkadaşlar. <laughs> Bayağı güzel meyve. Benim gibi kolsuzlar için hem de. Sonra Light var. Oo, Light. Abi hem birinci dünya için hem de ikinci dünya için en iyi kasılma meyvelerinden bir tanesi bence. O yüzden iyiye direkt koyuyorum. Hatta V iki falan yapsanız P V P'de falan. Oo, neler neler olsun. Biliyorsunuz zaten Jujutsu komple bu meyveyle oynuyordu. O yüzden bu meyvenin değerini bilin arkadaşlar. Onun dışında Rubber. Yani abi oynayan hiç görmedim. Ben de fazla oynamadım. Çok yorum yapmayacağım. Kötüye koydum gitti. Bariyer. Abi biz bariyer bazı videolarda kullanıyoruz böyle tepeye çıkmak için falan. O yüzden hiç fena değil bence. Gökyüzüne tırmanmak için <laughs> gayet güzel bir meyve. Ghost. Oo bak. Abi bilmediğim yerden soruldu bak. Ghost'u hiç oynamadım. O yüzden yani en kötüye koymak yerine kötüye koyacağım. Çünkü çok oynayan görmedim arkadaşlar. Onun dışında Magma. Oo bak, Magma bence arkadaşlar iyi mi Baba Pro mu? Burada çok kararsızım dostlarım. Çünkü Magma gerçekten Beast'lerde falan bayağı iş yapıyor yani. O yüzden Magma bence iyiyi hak ediyor dostlarım. Onun dışında Quake var abi, hiç oynamadım bu meyveyi. Şöyle atabilir miyiz? Oo bir dakika. Quake'den sonra bu da geldi. Buda'yı iyiye koysam ayıp olur. Tabii ki de Baba Pro'ya koyacağım. Neden mi dostlarım? Buda'yla P V P atabilirsiniz. Onun dışında farm yapabilirsiniz. Abi Sword Masters'ı falan hepsini kasabilirsiniz. Yani öyle bir meyve ki süper bir meyve abi. Her şey yapılıyor kesinlikle. O yüzden Baba Pro'ya koyulmayı bence hak etti. Onun dışında Low Fruit var. Canlı yayınlarda falan beni Low meyvesiyle kaçırıyorlardı dostlarım. Ama ben Low Fruit'i yani kötüye koymak yerine fena değile koyacağım. Castle'daki raidlerde falan son yaratığı kaçırabiliyorsunuz. Kesinlikle o yüzden fena değile koydum. Spider, Spider'ı şöyle bir kötüye koyabilir miyiz? Teşekkürler. Sound, Sound oynayan aslında çok fazla var ama ben hiç oynamadım. O yüzden bence fena değile koyayım. Yoksa Sound oynayan biri varsa beni döver arkadaşlar. Yorumlarda bayağı hakaret edebilir. Şimdilik Sound'u fena değile koyuyorum. Onun dışında Phoenix varmış. Phoenix'i de abi hiç oynamadım. Ben ne yapacağım ya? Ulan hiçbir meyveyle oynamamışım. Acaba birkaç tane meyve yiyip test etsem mi arkadaşlar? Neyse ya, ben şöyle bunu kötüye koyabilir miyim? Yani value'si ortada zaten arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Demek ki çok kişi oynamıyor bu meyveyi. Bir de legendary olacak yani. Portal. Oo bak, portal çok sıkıntılı bir meyve. Kasılması birazcık zor bir meyve. Ama istediğimiz yere istediğimiz zaman gidebiliyoruz. P V P desem P V P'de çok atan var portalla. Ben de birazcık denemiştim. Benim için Baba Pro kısmında arkadaşlar portal. Çünkü oyuna başladığımdan beri yedi yirmi dört portal kullanıyorum. En çok kullandığım meyve hatta direkt olarak portal dostlarım. Bir numaram kesinlikle portal, o yüzden ben de çok konuştum, çok yorum yaptım. Rumble'ımız var şimdi. Şey adı öyle miydi ya? Evet galiba Rumble'dı değil mi arkadaşlar bunun adı? İnşallah yorumlarda dalga geçmezsiniz. Çünkü bazı meyvelerin ismini yanlış söyleyebiliyorum. Şimdi Rumble P V P'de çok iyi. Onu biliyorum. Bayağı kullanan oluyor. O yüzden iyiye koyacağım. Hele hele otuz milyonların bazılarında Rumble'ı gördüm. Ama ben çok kullanmadım arkadaşlar. Aramızda kalsın. Yine de iyiye koyacağım. Onun dışında Pain var abi. Pain'i cidden hiç oynamadım. Bunu nereye koysam? Bu liste tamamen bana göre arkadaşlar. Gelip lütfen bana yorumlarda saldırmayın. O yüzden bunu da kötüye koyacağım. Blizzard. Blizzard'ın value'si beş milyon. Bir bildikleri vardır herhalde. Hiç kullanmadım bu meyveyi ama beş milyon value'si olduğuna göre bence iyi bir meyvedir değil mi dostlarım? İnşallah. Şimdi sıra Gravity'de. Abicim Mythical meyvelerin en berbatı geldi. Seni tabii ki de buraya koyuyorum. Gravity'yi var ya bir kere bile oynayan görmedim arkadaşlar. Bakın bir kere bile yani. Zaten value'si de ortada, çok nadir bir meyve olmasına rağmen berbat yani, iki milyon falandı galiba value'si. O yüzden en aşağı koydum. Mamut geldi. Mamut oyuncularına selam olsun buradan. Fena değil, fena değil. Biraz oynamıştım da yani biraz oynadım sadece. Fena değil bence. T-Rex. Ooo T-Rex geldi. Ne diyorsunuz dostlarım? Arkadaşlar çok yorum yapamıyorum. Bunları maksimum ben beş dakika falan oynamışımdır. Yani tüm skill'lerini açmadım da. Ama T-Rex'e bende Mamut'la okeydir ya. Mamut'la kombinleriz bence bunları. Kesinlikle. Mamut'un yanında kal sen. Allah, Flame'i nereden aldım ben? Yanlışlıkla Flame'i çektim aşağı.
Şimdi sırada Doğuk varmış. Oo bak, Doğuk'la bir combo tutturursanız direkt yersiniz adamları. Aslında buradaki bütün meyvelerle combo tutturabilirsiniz ama Doğuk ayrı yani, kombosu falan basittir herhalde arkadaşlar ya. Çünkü Doğuk oynayanların hepsi bana bütün komboları tutturuyor. O yüzden Doğuk bence iyi. Ama ben oynamadım <laughs> arkadaşlar. Tüm meyveleri yediğim videom var ama yani hiçbirini adam akıllı test etmemişim bile. Şimdi sırada Shadow var. Oo bak. Yorumlara da bu arada fikirlerinizi yazmayı unutmayın dostlarım. Çünkü dediğim gibi galiba bunu beşinci kez falan söyleyeceğim. Bunlar tamamen benim fikirlerim. O yüzden Shadow'u da çok oynamadığım için arkadaşlar fena değil koyacağım. Yani oynayanı var. Demek ki fena değil adamları için ki oynuyorlar. Venom. Venom abiciğim kötüye koyuyorum. Niye? Rework gelmedi. Rework'ünü getirsinler, sonra tekrardan bir tier list yaparız arkadaşlar. Aynısı kontrol için de geçerli kardeşim. En son kafama C ikideki köprü yapmışlardı dostlarım direkt olarak. Yani rüyalarıma bile giriyor arkadaşlar o köprünün bana atılışı. O yüzden seni kötüye koyuyorum. Rework geldiği zaman Venom'la kontrolü tekrardan bir yere koyarız arkadaşlar. Ama şimdilik sen kötüsün dostum. Kafama köprü attılar senin sayende. Şimdi Gaz. Bak Gaz çok düşünülür arkadaşlar. Şimdi bu da kadar iyi değil kasılmakta. Ama Buda'nın bir altı yani kasılmakta en iyi fruitlerden bir tanesi. En biri çok iyi değil bence kasılmak için. Yine de hem P V P için hem de kasılmak için fena olmadığı için ben bunu kesinlikle Baba Pro'ya koyuyorum. Eğer farklı bir yorumunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Split gelmiş. Abi ben Split'i de çok <laughs> oynamadım. Şey şey ya. Fena değildir ya bence arkadaşlar. Fena değil'e koydum. Okey okey sıkıntı yok. Şimdi sırada Leopar var. Bak abi Leopar oynayan bazıları Leopar çok iyi diyor. Bazıları da artık oynanmaz falan diyorlar. O yüzden ben de bilemiyorum. Ya Leopar birazcık oynadım ama yani fena değil ile iyi arasında kaldım dostlarım. Seveni çok arkadaşlar bunun. O yüzden ben bence bir iyiye koyayım. Kötüye falan koyarsam var ya Leopar'ı beni döverler. Şimdi sırada Yeti var. Yeti sana bir güzellik yapabilir miyiz acaba? Bence Yeti'yi de fazla abartmaya gerek yok. İyiye koyalım gitsin. Zaten çok da volesi yok. yüz kırk milyon mu ne? Koydum gitti arkadaşlar iyiye. Sonra Kitsune var. Oo bak Kitsune ile hem kasılınabiliyor hem de P V P'de atılınabiliyor. Ama tabi gaz kadar bu da kadar iyi değil arkadaşlar bence. İyi mi desem ki abi beni dövecekler ama ya. Kitsune'yi iyi koyarsam var beni döverler. Tabi Kitsune çok nadir bir meyve arkadaşlar. Ondan dolayı iyiye koydum. Dragon East ve West kaldı arkadaşlar. Hayda. Dragon'un iki formu da çok güzel dostlarım. İki Dragon'a da sahip olduğum için burada güzel bir yorum yapabilirim. Şimdi Dragon East şöyle P V P'de fena değil ama West kadar da iyi değil arkadaşlar. Şu anlık West'in Dragon halini çoğu P V P oyuncusu alamaz. Tabii çok iyi oynamıyorlarsa ya da ortalama bir oyuncu falan alabilir belki ama birazcık daha kötü oynayanlar, ortalamanın altında olanlar kesinlikle Dragon'u herhangi bir şekilde öldüremezler. Çünkü Dragon çok güçlü dostlarım. Galiba Dragon formuna geçtiğinizde alacağınız hasarlar yüzde altmış azalıyordu. Yani verdiğiniz hasarı hiç söylemiyorum zaten. Bilemiyorum. Yani East o kadar da iyi değil bence arkadaşlar. Tamam bu da yüzde altmış falan hasar emiyor ama iyiye mi koysam Baba Pro'ya mı koysam? East sadece kafasından damage yiyor. O yüzden tamam abi ben Dragon'u gerçekten iyiye koyarsam var ya beni döverler. Bak tam West halini Baba Pro'ya koydum çünkü hak ediyor. Hani Dragon'da hem kasılabilirsiniz hem de P V P'de şu anlık acayip iyi. O P yani arkadaşlar. Şu anlık listemiz böyle dostlarım. Belki sizin altta sevdiğiniz meyveler de olabilir Baba Pro'yu hak eden. Onu da dostlarım size bırakıyorum. Yorumlar kısmına yazarsınız. Bu arada farklı bir tier list istiyorsanız ne bileyim dövüş stilleri olur. Onun dışında başka ne var ya? Kılıçlar olur, gunlar olur. Yani hepsini tier list yaparım. Tabi video öneriniz varsa özellikle yazabilirsiniz. Her şey serbest abi, yorumlar kısmına yazın yani. Ya bu video birazcık kısa oldu biliyorum dostlarım. Ö- özür dilerim. Bir sonraki videolarda telafi ederiz. Ama şu anlık dostlarım ben ne yapıyorum? Tabii ki de kaçıyorum. Kendinize çok çok iyi bakınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.